Merhaba çocuklar, sizlerle birlikte şu ışığı yak ya. Sizlerle birlikte gördüğünüz bebe bunu oynuyoruz. Ee, ben e, bunun e, birinci videosunu çekiyorum. İkinci videosunu gelmesini istiyorsunuz. Bu videoya çok like ve abone olun. Öyle. İkinci video. Ama bu birincisi arkadaşlar. Birincisi videosu. Birinci videosu. İkinci videosu da gelecek. Şimdi başlayalım. X So Mat. Benim kanalımın adı Exomat. İyice yapmadım biz bunu. Şimdi başlayalım. Yarım yarımda kimse yok arkadaşlar. Dışarıda benim arkadaşım vardı ama o gitti. İkinci video çekemedik. Gün bir. Oh ah uyandım, neredeyim ben? Oh uyandım, neredeyim ben? Geliyor geliyor. Aldı bir şey var. Geliyor mu? Hey. Şöyle bir adam daha var. Kimse yok mu?
Allah. Lan. Ana. Hey. Neden bu burada üzgün? Üzgün. Neden burada üzgün? Yoksa neden orada üzgündü o? Yolmaz. Sonmat. Neden kapı? Bu da hala değil mi? Yo. Bu da mı? Bu kabarcık mıydı? Ana. Burada bir gizli çocuk mu var? Burada bir çocuk. Burada bir çocuk, çocuk var. Ödüm patladı. Gün iki. Ne oluyor ya? Lan terbiyesiz. Bu ne? Allah hiç duydu herhalde. Aa! Aa!
Uyudum ben, uyudum. Ben uyudum mu? Ne oluyor lan? Ne güldü o? Videomuz burada da arkadaşlar. Yok ya, devam edelim biz bence. O neydi be? O neydi be? O neydi ya? Kapıyı açarsan beni öldürür. Arkadaşlar bir şey size bir şey söyleyeceğim. Videomuz buradaydı. Neydi öyle o? Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.